Değerli Kızılelma Televizyonu izleyicileri, değerli arkadaşlar, Yeşil'in başkenti Bahçelik'ten hepinize iyi günler diliyorum. Yeni bir konuyla, yeni bir konu başlıklarıyla yine sizlerin karşınızdayım. Bugün yirmi bir Ekim iki bin yirmi beş Çarşamba. Değerli arkadaşlar, YouTube'da GÖKALP Cevdet Dereci Kızılelma kanalıma abone olmanızı, izlemiş olduğunuz videoları paylaşmanızı, alarm zillerini açık tutmanızı ve bir de pozitif yönde, isterseniz negatif yönde görüşlerinizi ama küfür ve hakaret olmadan belirtmenizi, bir de beğeni yapmanızı sakın ola ki unutmayın. Değerli arkadaşlar, konu başlıklarına geçmeden önce acı bir olaydan bahsetmek istiyorum. İşte böyle aniden çok sevdiğimiz, tanıdığımız ülküdaşlarımız, can dostlarımız aramızdan ayrılıyorlar. Engin Seçkin, İzmit'in seçkin ülkücülerinden birisiydi. Çok sef, saf, temiz, davasına bütün kalbiyle inanmış bir ülküdaşımızdı. Aramızdan aniden ayrılması beni gerçekten üzdü yani. Ee, daha önce duymuştum, kalbinden bir rahatsızlığı vardı. Tam da öğrenemedim ee, hani hangi hastalıktan şu oldu diye ama aramızdan aniden ayrıldığına göre büyük ihtimalle kalp rahatsızlığından vefat etmiş olabilir diyorum. Ben Engin Seçkin kardeşimize Yüce Tanrı'dan rahmet diliyorum. Ruhu şad, mekanı cennet olsun. Gerçekten çok üzüldüm. Böyle genç yaşta aramızdan ayrılması beni derinden üzdü yani. Şimdi değerli arkadaşlar, konu başlıkları demiştik. Ben bugün iki konuya değineceğim. Birincisi, biliyorsunuz Kıbrıs'ta, Kuzey Kıbrıs'ta seçimler oldu. Orada Ersin Tatar kaybetti. Yani şu anki hükümetin Cumhur İttifakı paydaşlarını desteklemiş olduğu Ersin Tatar kaybetti. Tufan Erhürman diye Cumhuriyetçi Türk Partisi'nin Genel Başkanı Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı olarak seçildi.
Şimdi tabii e, burada niyetler önemlidir. E, söylediklerine göre Ersin Tatar işte e, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Devleti'nin devamından yana, şu an seçilen Ersin e, Tufan Erhürman da federasyon, federasyondan yana, yani Kuzey Kıbrıs Türk Federasyonu Devleti'nden yana. Daha e, işte seçilmeden Ankara hükümetiyle, işte Cumhurbaşkanı ile, hükümetle iyi ilişkiler içerisinde olacağını söylemişti ve alınacak kararlarda da Ankara'nın görüşünü alacağını söyledi. Şimdi burada en ilginç çıkışı bana göre Milliyetçi Hareket Partisi'nin Genel Başkanı Sayın Devlet Bahçeli yaptı. Neden derseniz, herhalde Devlet Bahçeli Ersin Tatar'ın kaybedip Tufan Erhürman'ın Cumhurbaşkanı olmasını pek kabullenemedi demek ki. E, kabullenemediğinden dolayı orada bir federasyon olmasını kabul edemeyiz diyor. Ve devamında diyor ki, benim desteklediğim bir tezdir bu. Devamında diyor ki Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne iltihak etmelidir. Türkiye'nin seksen ikinci vilayeti olmalıdır diyor. Haklı olarak yani. Ama Sayın Bahçeli'ye şunu söylemek lazım. Sadece Sayın Bahçeli'ye değil, yani devleti yirmi üç yıl yöneten A K P hükümetlerine, başta Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a ve Devlet Bahçeli'ye. Yani uyanın da balığa gidelim yani. Bana bu uzunca bir hükümet döneminde bu konu niye gündeme getirilmedi? Belki o zamanlar A K P daha yeni şey olduğu vakit, yani hükümet olduğu vakit bu konuyu gündeme getirilseydi, bugün Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Türkiye topraklarına dahil olurdu. Türkiye'nin bir ili olarak e, olurdu ve Türkiye'nin de Cumhuriyet'ten sonra toprakları genişlemiş olurdu yani. yedi yüz seksen bin kilometre karelik toprak parçası, işte Kıbrıs'ın da büyük ihtimalle bizim Kocaeli kadar bir toprağı var. Belki biraz da büyük olabilir. Diyelim ki beş bin kilometre kare. Ne olacaktı? beş bin kilometre kare daha Türkiye Cumhuriyeti toprakları artmış olacaktı, genişlemiş olacaktı. Bu da dünyaya bir mesaj vermiş olacaktı. Yani biz iler icabında topraklarımızı her türlü imkansızlığa rağmen, güç şartlara rağmen topraklarımızı genişletebiliriz. Misak-ı milli sınırlarına kavuşabiliriz diye mesaj verilirdi.
Ama yine bunu Devlet Bahçeli'nin gündeme getirmesi, gündeme taşırması beni gerçekten çok sevindirdi. Çünkü ben Devlet Bahçeli'yi her konuda eleştiren bir insanım. Ama doğru söylediği vakitte hakkını da veririm yani. Şimdi ben bu konuyu, bir konuyu hani Kıbrıs'ın Türkiye'ye katılması konusunu yıllardır eş, dost çevrelerinde, sosyal medyada gündeme getirdim. Ama sakalımız olmadığı için dinleyen olmadı yani. Hele zaten A K P veyahut da ondan önceki iktidarları hiçbirisi bu konuyu gündeme getirmeye cesaret dahi edemediler. Sadece A K P değil. A K P neden daha büyük sorumludur diyorum. A K P yirmi üç yıldır hiçbir siyasi partiye nasip olmayan bir iktidarla Türkiye'yi yirmi üç yıldır yönetiyor. Aslında A K P'nin bunu yapması lazımdı yani. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Türkiye topraklarına dahil edilmeliydi. Yani Atatürk'ün hasta yatağından kalkarak Adana'ya gidip orada güneşin altında hem Adana'ya hem şey Mersin'e gidip orada güneşin altında askeri törenleri takip etmesi ve kendi sağlığından en azından üç dört yıl doktorların deyişine göre kaybetmiş olmasına rağmen Hatay'ı Türkiye Cumhuriyeti Türkiye Cumhuriyeti Devleti topraklarına katmıştır. Hatay gibi Türkiye Cumhuriyeti topraklarına Kıbrıs, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti katılabilirdi. Ama bunu şu ana kadar hiçbir hükümet, hani devleti yöneten güçler gündeme getirmedi. Bunu kim gündeme getiriyor şimdi? Bunu bunu Devlet Bahçeli, yani hiçbir iktidara gücü olmadığı halde sadece A K P'yi desteklemekle e, yani bir desteği oluyor. Onun söylemesi de Türkiye'de bir gündem olur. Ben bakıyorum ki Devlet Bahçeli'nin bu sözüne kimse hani M H P'den başka M H P'den başka sahip çıkan yok. Sahip hani bu konuyu gündeme taşıyan yok. Bu zamana kadar getirmediler. Yani Devlet Bahçeli o konuyu gündeme getirinceye kadar M H P'li milletvekillerinin, M H P'li başkanlık divanının, divanının, Merkez Karar Yönetim Kurulları, il başkanlarının, ilçe başkanlarının zaten hafızalarında yok yani. Onlar da şaşırdılar ya Devlet Bahçeli ne demek istiyor falan. Aslında ki doğru söylüyor yani.
Yani doğruya doğru. Yani ben burada Devlet Bahçeli'yi bu sözünden dolayı, yani hangi sözü? Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Türkiye'ye dahil olmalıdır. Türk topraklarına dahil olmalıdır. Türkiye'nin bir vilayeti olmalıdır. Türkiye'nin seksen ikinci vilayeti olmalıdır tezine yürekten gönülden katılıyorum. Ve alkışlıyorum Sayın Bahçeli'yi. Sadece bu sözü. Diğerlerini, diğer yaptıklarını da her zaman için eleştiri hakkımı saklı tutuyorum yani. Öyle çözüm terörsüz Türkiye'ymiş, P K K, APO çözüm süreciymiş, falanmış, fişmanmış. Bunlar ülkücü hareketin liderinin asla ağzına almayacağı cümlelerdir yani. Ve göreceksiniz bu çözüm süreci de denen nalet şey de asla olmayacak. Ve ondan sonra diyecekler ki biz nerede kaldık diyecekler yani. Yani gelinen nokta bu olacak yani. Ha şimdi gelelim Kuzey Kıbrıs, hani Devlet Bahçeli'nin Kuzey Kıbrıs konusundaki haklı düşüncesine. Ve bunun bir kartopu misali önce hükümetler, devlet ricali, bürokrasi, asker, sivil, her kimse yani bunlar da bunların kafalarına oturması lazım. Atatürk'ün düşüncesidir bu. Atatürk'ün eylemidir, fikridir ve bu fikrini hasta yatağında hayatına mal olacak şekilde gitmiştir, halletmiştir. Ve bugün Hatay Türk toprağıdır. Kimin sayesinde? Başbuğ Mustafa Kemal Atatürk'ün sayesinde. Eğer Devlet Bahçeli de bu konuyu devamlı gündeme taşırsa, yani Kuzey Kıbrıs şeyini, hem Türkiye Cumhuriyeti Devleti toprak kazanmış olur. üç bin beş bin kilometre fark etmez. İstese yüz, yüz metre olsun. Dünyanın gözüne sokar yani. Ve dünya Türk'ün gücünün ne olduğunu bütün imkansızlıklara rağmen anlamış olur. Ve bunu yapan da tarihe geçer. Toprak kazanmış Cumhurbaşkanı, Başbakan, her neyse yani. Kişi olarak tarihe geçer yani. Keşke öyle bir şey olsa. Keşke Türkiye yöneten hükümetler, başta A K P yirmi üç sene o kamuoyunu, Kıbrıslı Türk kamuoyunu hazırlamış olsaydı bu konuda zaten A K P'nin ilk beş yılında veyahut da on yıllık süreç, yani iki bin on yılına kadar zaten bu iş hallolmuştu.
Hallolmuştu. Oradaki petrol havzaları, petrol şeyleri Akdeniz'de Türk hükümranlığında olurdu yani. Yazıklar olsun ya, koca koca adamlar orada oturuyorlar. Bir tanesinin ağzından demiyor ki, demiyor. Kafa çalıştırmıyorlar veyahut da işlerine öyle geliyor yani. Ya Kuzey Kıbrıs zaten dünyada tanıyan yok ya. Bizim Türk Cumhuriyetleri bile tanımadı. Güney Kıbrıs'tan Rum kesimi tanıyorlar. Bütün Arap ülkeleri. Hönk hönk bizimkilerin hönk hönk ağladığı işte Filistin, Suriye, artık aklına gelen ne kadar Arap ülkesi varsa bunların çoğu zaten e, Rum kesimine teşne olmuşlar, tanımışlar yani. Bizden başka tanıyan yok. Kuzey Kıbrıs Türk, Türk Cumhuriyeti. Yıllardır uğraşıyorlar. Ve Türkiye'de oraya Türk milletinin, Türk milletinden toplanan vergilerle oraya epey bir kaynak ayırıyor yani. E madem bu kadar ayırıyorsun, askerimiz orada. Sıkıştığı vakit biz gidiyoruz anavatan olarak yardımına ve riski biz alıyoruz. İcabında bizim askerimiz orada şehit oluyor, şehit oldular. Ve oradaki kamuoyunu, Kıbrıs Türk halkını, Türk milletinin e, çıkarları lehine, menfaatleri lehine, vatanını asla parayla pulla satılamayacağını ve burada e, canlarını bile verecek şekilde o insanlar orada eğer bu kamuoyu oluşturulsaydı zaten Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Türkiye'nin bir vilayeti olacaktı yani. Ama maalesef olmadı. Ama bu söz de gündeme getirilmedi. İşte bu sözü ilk defa siyasi parti lideri olarak Sayın Devlet Bahçeli, yani M H P'nin genel başkanı Sayın Devlet Bahçeli gündeme getirildi. Şimdi bakıyorum ben e, bu söz gündeme gelince işte solda, sağda, dinci kesimde herkes burun kıvırıyor. İşte C H P'nin genel başkanı makara geçiyor. Bu işte öyle e, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti işi böyle e, plaka vermekle olmaz diyor işte. seksen biri seksen iki yapmakla olmaz. Neyle olacak Özgür Bey? Başbuğ Mustafa Kemal Atatürk senin genel başkanı olduğun Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanı. Kurucu genel başkanı. O hasta yatağından kalkıp Adana'ya gitti, Mersin'e gitti. O zaman Fransızların Elinde olan Hatay'ı çatır çatır sağlığı pahasına alarak Türkiye Cumhuriyeti Devleti, Devleti topraklarına kattı. Sizin de aynı bu konuda siyasi parti ayrımı yapmadan Devlet Bahçeli gibi bu konuda en azından birleşmeniz gerekir dedi. De, yani Türkiye'nin menfaatleri gerek. Bırak siyasi şeyleri. Türkiye'nin çıkarları e, şu olduğu vakit burada siyasi ayrım olmaz. O zaman ikinizin de birleşmesi lazım. Ha A K P ses çıkarmıyor. A K P'nin ne düşündüğü, ne yapmak istediği beni hiç ilgilendirmiyor. Zaten öyle yapmaya da bir niyeti yok. Ben göreceksiniz. Tırışka'dan belki Ersin Tatar'ı desteklemiş olabilir. Öyle görünüyor. Ama gidip göreceksiniz. Büyük ihtimalle A K P'de e, şu anki seçilen Cumhurbaşkanı gibi, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı gibi federasyoncu havalarına girebilecekler yani. Girebilir yani. Zaten e, siyasal İslamcıların tıynetine bu vardır yani. Onlar da laik üniter yapıdan rahatsızlar. Onların nihai hedefinin ümmetçilik olduğu, hilafet olduğunu Sağır Sultan bile biliyor yani. Oraya girmeye gerek yok. Ama bunu Devlet Bahçeli'nin gündeme getirmesi A K P'de deprem yaratması gerekirdi ama onların kılığı dahi kıpırdamıyor. Herhalde öyle bir şey kafalarında yok. Devlet Bahçeli bu sözü söyleyip eğer üzerinde durursa, bunu devamlı tekrarlarsa Türkiye'nin gündemine oturur. Türkiye'nin gündemi inşallah, inşallah diyorum, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Türkiye'nin bir vilayeti olur. yedi yüz seksen bin kilometre karelik toprak parçamız da Kıbrıs'ın katılmasıyla yedi yüz seksen beş bin veya yedi yüz seksen dört bin kilometre kareye ulaşır ve bütün dünyanın da gözüne sokarlar yani. Nedir ya, yıllardan beri benim bildiğim bileli elli sene oldu. Hala Kıbrıs aşağı Kıbrıs yukarı, yok görüşmeler devam ediyor, yok Birleşmiş Milletler, yok Birleşmiş Milletler gelese gel Kofi Annan şöyle dedi böyle dedi. Yok Annan planı, yok bilmem ne planı. Ulan bırakın bu şeyleri ya. Köşeli olun, köşeli. Bırak top gibi olmayın yani. Köşeli olun böyle. Batın birilerine. Deyin ki ben tanımıyorum. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Türkiye'nin e, şeyi e, vilayeti olacaktır. Türkiye'nin topraklarına dahil olacak deyin yani. Bunu bir kere yapmamanız bir kere hata bir kere yani.
Milli konularda ben buradan C H P'lilere sesleniyorum buradan. Milli konularda eğer Devlet Bahçeli gibi benim yıllardan beri eleştirdim, kendi genel başkanım eleştirdim, ağır eleştiri yaptım Devlet Bahçeli gibi o çizgide değillerse yazıklar olsun. Hiç demesinler ki biz Cumhuriyet Halk Partisi bizim şeyimiz, biz Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni kurduk. Tamam kurdu da o cephe değilsiniz yani. O C H P değilsiniz yani. Atatürk hasta yatağından kalktı, Adana'ya gitti. Fransızlardan çatır çatır Hatay'ı alıp Türk topraklarına kattı. Sıkıysanız siz de yapın. Bakın bırak yapmaya bırak. En azından o lafı ağzınıza alın yani. Deyin ki Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Türk topraklarına dahil edilmeli. Türkiye'nin seksen ikinci vilayeti olmalıdır. Demeli. Hadi deyin bakayım sıkıysa. Görelim sizin Cumhuriyet gerçekten Atatürkçü olduğunuzu. Ama diyemezler. Çünkü bunların ipleri dışarıda yani. Dışarıda. Neyse şu bu bahsi kapatalım. Ben tekrar Devlet Bahçeli'ye bu cümleyi kurduğundan dolayı arkasında başka düşünceler, başka sahipler, A K P'ye malzeme çıkarma bir şey yoksa teşekkür ediyorum yani. Helal olsun diyorum. Değerli arkadaşlar, konuşmamı burada son verirken yapmış olduğum bu videoyu izleyin, izlettirin. Yeni aboneler bulun ki e, YouTube yeni aboneler oldukça benim algoritmayı daha yukarıda taşıyacak ve daha geniş kesimlerce videom izlenmiş olacak. Bunu da sizin katkınız olacak. Bu katkıyı benden esirgemeyin diyorum. Programımı kapatırken hepinize ne mutlu Türk'üm diyene.